Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small as shit.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sürprizli bir video ile karşınızdayım. Sıfır tolerans, hadi git durma. Siz anladınız. Evet. Hadise makyajı yapacağım. Umarım benzetebilirim. Ee, üniversite zamanlarımda çok fazla Hadise'ye benzediğimi söyleyen arkadaşlarım oldu. Ee, çevremdeki kişiler çok fazla söylüyordu. O zaman saçlarımı daha dalgalı yapıyordum. İşte e, yüzüm oturmamıştı, kemiklenmemişti. Yuvarlak hatlara sahip bir yüzüm vardı. Ee, malum o zamanlar tabii Hadise de öyleydi. Buradan yola çıkarak bir makyaj yapmak istedim. Ben de sonucu çok merak ediyorum. O zaman videoya geçelim.
Öncelikle cilt makyajında iki ürünü karıştırıp kullanacağım. Revlon'un Color Stay fondöteni ile Pure Beauty'nin B B kremini karıştırıyorum ve yüzüme bu şekilde uyguluyorum. Cilt makyajında hem çok kapatıcı hem de ışıl ışıl bir görüntü elde etmek istiyoruz. Hadise'nin kaşları benim kaşlarıma göre daha kavisli ve daha koyu renkli olduğu için onun kaş şekline benzetmeye çalışıyorum. Elimde koyu bir kaş kalemi olmadığı için Makeup Revolution paletinden mat kahverengi bir farla kaşlarımı şekillendiriyorum. Ardından Essence'in kaş sabitleyicisiyle kaşlarımı sabitliyorum ve bu şekilde kaşlarımı bitiriyorum. Göz kapaklarımı Beaulis'in kapatıcısıyla nötrlüyorum. Aynı şekilde kaşlarımın üstünü de biraz aydınlatıyorum aynı kapatıcıyla. Göz makyajım çok yoğun olacağı için ilk olarak göz makyajımdan başlayacağım. Essence'in pudrasıyla kapatıcıyı sabitliyorum. Pastel'in Nude paletinden soğuk kahve ışıltılı bir farı tüm göz kapağıma uyguluyorum. Ardından paletteki mat sütlü kahve farı alıyorum ve katlanma bölgesine bu şekilde dağıtarak uyguluyorum. Dağıtma işlemi çok çok önemli çünkü daha çok far uygulayacağız ve çizgi olarak kalmasını istemiyorum farların. Aynı paletten koyu kahve farı alıyorum ve gözümün dış köşelerine fırçamı yukarı çektirerek uyguluyorum. Böylelikle daha çekik gözler elde ediyorum. Makyajımla bir bütünlük sağlaması için gözümün üst ve alt iç kısımlarına siyah göz kalemi uyguluyorum yoğun bir şekilde. Göz makyajındaki ışıltı yeterli gelmedi gözüme. O yüzden yine pastelin böyle kahve tonlarında bir paleti vardı elimde, eski bir paleti. Oradaki ışıltılı farı alıp gözümün daha iç köşelerine uyguluyorum. Alt kirpik diplerime de gözümün dış köşelerinde kullandığım pastelin nude paletindeki koyu kahveyi uyguluyorum. Bu şekilde daha derin bakışlar elde ediyoruz.
Az önce sürdüğüm ışıltılı farın aynısını alt kirpik diplerimi dağıtmak için kullanıyorum. Böylelikle daha homojen bir görüntü elde ediyorum. Kirpiklerime Beaulis'in maskarasını uyguluyorum. Zaten takma kirpik takacağım için çok fazla rimel uygulamadım. Bu dış köşelerdeki kahveler bana biraz az geldi. O yüzden onları yoğunlaştırıyorum. Bu şekilde içe doğru dağıtarak arttırıyorum. Şimdi takma kirpiğe geçiyorum. Ben Andrea'nın elli üç numaralı kirpiğini takıyorum. Bunları gratisten almıştım ve inanılmaz memnunum. Bu şekilde kendi kirpiklerimle birleştiriyorum. Ve göz makyajımız hazır. Yes. Şimdi cilt makyajından devam ediyoruz. Ben Wet n Wild'ın kontür paletini kullanıyorum. Oradaki koyu kontür rengini alıyorum ve bu şekilde Hadise'nin yüz hatlarına benzetmeye çalışıyorum. Elmacık kemiklerimin altına, alnıma, çenemin altına iyice belirginleştirmek için fazla fazla uyguluyorum. Burun kontürüne geçiyorum. Burun kontüründe de aynı şekilde kendimi tabii ki bir fotoğrafa benzetmeye çalıştığım için ve sonrasında fotoğraf çekileceğim için biraz daha belirgin hatlar elde etmek için kontürümü çok yoğun uyguluyorum. Gördüğünüz gibi normalden farklı olarak kaş altlarıma kadar kontürü getiriyorum. Bu yöntemi Alev Karslı'nın bir videosunda görmüştüm. Hadise makyajı videosunda. Burada özellikle aydınlatma işlemi çok çok önemli. Yüzümüzün ön plana çıkarmak istediğimiz kısımlarını aydınlatmak için kapatıcıyla bu şekilde çiziyoruz. Ben L'Oreal'in Infallible kapatıcısını kullanıyorum. Elimdeki en açık renkli kapatıcı bu olduğu için. Gördüğünüz gibi özellikle göz makyajında köşeleri keskinleştirmek için kapatıcıyı daha yukarıya doğru uyguladım. Dudaklarıma da aynı şekilde dudak rengimi nötrlemek için kapatıcı uyguluyorum. Gerçekten çok yoğun ve yorucu bir makyaj oldu benim için. Bu şekilde burnumu biraz daha inceltiyorum. Kapatıcıyı kenarlarına da getirip yanaklarımla birleştiriyorum. Görüyorsunuz, göz makyajını keskinleştirmek için fırçayı yukarıya doğru çektiriyorum. Ve yüz şeklim, göz şeklim tamamen değişiyor. Daha yukarıya doğru bir yüz, çok daha çekik gözler. Yani bildiğiniz botoks işlemi gibi bir şey oldu benim için. Gerçekten şaşırdım. Yani tüm makyajı değiştiren aslında bu kontür ve aydınlatma uygulaması oldu diyebilirim. Özellikle ekran önündeki kişiler inanılmaz derecede bu kontür uygulamasını yapıyorlar. Elmacık kemiklerimi belirginleştiriyorum burada.
Hızlı çekim yapmak istemedim. Siz de daha net görün işlemi diye. Şimdi ise bu aydınlattığımız tüm yerlerin üzerinden, yani kapatıcı ile geçtiğimiz tüm alanlardan tekrar pudra ile geçiyoruz. Bu şekilde hem sabitliyorum hem de daha aydınlık, daha daha aydınlık bir görüntü elde ediyorum gördüğünüz gibi. Yine Essence'in pudrasını kullanıyorum ve bu pudradan inanılmaz memnunum. Burnumun üzerini aydınlatmak için ise pudra değil stick kontür kullanıyorum. Yine Wet n Wild'in kontür ürününü kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi oraya incecik bir hat çiziyorum burnumun üzerine. Daha kalkık bir burun elde ediyorum böylelikle ve daha ince, çok çok daha ince bir burnum olmuş oluyor. Yani her şey gördüğünüz gibi ışık ve gölge oyunu oluyor aslında. Ve evet, bu zorlu makyajın son adımına geliyoruz. Dudaklara. Ben Flormar'ın beş yüz üç numaralı dudak kalemini kullanıyorum. Bu şekilde dudağımın dış çerçevesini belirgin hale getiriyorum. Dudaklarımızı daha büyük göstermek için olabildiğince dışarıdan çerçeveliyoruz. Ve içini de aynı dudak kalemiyle boyuyorum. Yine dudakları dolgun göstermek için çokça kullanılan bir yöntem lip gloss uyguluyorum. Golden Rose'un Nude Look lip gloss'unu uyguluyorum. Bendeki sıfır bir numarası çok çok güzel bir ürün. Evet, makyajı bitirirken aydınlatıcı uygulamadığımı fark ediyorum ve bolca aydınlatıcı kullanıyorum. Yine Pastel'in krem aydınlatıcısını. Bunu çok seviyorum. Çok güzel bir şampanya rengi ve her makyaja inanılmaz yakışıyor. Yüzümün yüksek yerlerine bu şekilde parmağımla uyguluyorum. Burnumun ucuna da konduruyorum. Göz içimde de paletteki en açık rengi kullanıyorum. Yine kaşlarımı daha yüksek göstermek için kaş altıma da aynı fardan uyguluyorum. Ve bitti.
Arkadaşlar ben saçımı da yaptım ve geldim. Hadise makyajımın bitmiş hali bu şekilde oldu. Son zamanlarda yaptığım makyajlara baktım daha çok. Ee, eskiden olanları değil. İşte Alev Karslı'nın videosunu falan izledim. Ee, ve sonuç böyle bir şey çıktı. Genel olarak kullandığım makyaj ve saç stili şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve benzetmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Don't you Cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small and shit.